Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber basit bir JavaScript uygulaması yapacağız. Şöyle bir sayacımız olacak. Increase artış, decrease düşüş, reset de sıfırlama. Bakın bu şekilde tıkladığımızda artıyor. Bu şekilde tıkladığımızda azalıyor. Eksiye düştüğünde kırmızı oluyor. Reset dediğimizde sıfır oluyor ve sarı oluyor rengi. Böyle bir basit bir uygulamayla başlamak istedim. Hemen projemize geçelim. Bunu artık kapatalım. Bununla işimiz yok. Ben bir Simple JS App diye klasör açmıştım. O klasörü Visual Studio Code ile açtım. Burada hemen başlıyorum. Index.html. Öncelikle HTML kodlarımı yazacağım. Ne yapıyorduk? Ünlem işareti ve Enter diyoruz. Hemen başlığıma geliyorum. Diyorum ki Simple JS App diyelim. Geldim buraya. Şimdi öncelikle bir JavaScript dosyası oluşturayım ben. Diyorum ki script.js. Bunun adı da bu olsun. Index dosyamı ve script dosyamı oluşturdum. Şimdi kodlarımı yazmaya başlıyorum. Öncelikle bir görüntüyü sağlayacağım. Kodlarımı yazmaya başlıyorum. Hemen screen diye en genel divimi açtım. Bunun altında bir H1 etiketi olacak. Bu H1 etiketinde ne yazacak? 0 yazacak en üstte. Bunun altında ben bir div açacağım. Şöyle div diyorum direkt. Bu divin altında da şunlar olacak arkadaşlar. Butonlarım vardı. 3 tane butonum vardı. Diyorum ki buton dedim. İçerisine on click vereceğim. JavaScript tarafında şöyle yapacağım bunu da. Bunun birinin ismi düşüş, birinin ismi artış, birinin ismi reset olacak. Decrease diyorum. Parantez açıp kapatıyorum. Bir fonksiyon yazdığımızda, değil mi, bu fonksiyonu bu onClick'e tanımlamak için o fonksiyonun ismini yazıyoruz. Parantez açıp kapıyoruz. Bu da olacak olay. Yani o fonksiyonun içerisinde ben belli kodlar yazıyorum ya. O fonksiyonun içerisindeki kodlar butonun click olayında çalışacak. Yaptığımız şey bu. Şimdi bunu hallettik.
Bunun içerisine de ben şimdi buton vardı ya, bunu butonun içerisinde, yani butona tıkladığımda da tabii bir benim yazım vardı. Decrease diye bir yazım vardı. Onu yazayım ben. Bir span etiketi koyuyorum. Bu span etiketinin içerisine de şöyle yazacağım. Decrease diyorum. Şöyle yapsam D'si büyük olsun. Bu kısmımızı tamamladık. Kopyaladım. Yapıştırdım. Yapıştırdım. Bu reset olsun. Bu reset olsun. Bu increase in olsun. Olsun. Şu ana kadar bir problem yok. On click olaylarımızı yani tanımladık. Yani HTML'lerimiz zaten genelde daha kısa oluyor biliyorsunuz. Bir problem varsa zaten geri döneriz. Şimdi geldim buraya. Şu yani stillendirmeye başlayayım. Stillendirme için ayrı bir CSS dosyası oluşturmayacağım. Direkt burada bunu da bu şekilde yapalım. Head tagleri arasında yapabiliyorduk biliyorsunuz. Ne yapmamız lazım? Style dedim. Açtım parantezimi. Bunun arasına kodlarımı yazmaya başlayacağım. Şimdi nokta screen diyorum. Screen diye bir en genel bir divim vardı. Bunun height'ı 100 VH olsun. Yani ekranın tamamını, yükseklik o ekranın tamamını kaplayacak. Width diyorum. O da 100 VH olsun. Bu da genişliği tamamını kaplayacak. Display flex diyeceğim. Display flex diyeceğim. Ve flex direction column diyorum. Flex direction column diyorum. Justify content center diyorum. Merkeze hizalamak için, değil mi? Align items center diyorum. Yani şu anda hem yatayda hem dikeyde merkeze hizalamış oldum ben. Justify content center dedim. Align items center dedim. Screen'imin CSS kodları bu kadar. Buton diyorum. Butonların hepsine CSS kodlarını vereceğim. Butonlarım da sadece şu olacak. 32 piksel olsun. Margin soldan sağdan, yukarıdan aşağıdan 32 piksel olsun. Yani ayrıca ben diğerine renk vermemiştim. Siz renk verebilirsiniz butonlara. Renk, yazı, hover verebilirsiniz. Yani onları siz kendiniz yapabilirsiniz. Hatta da yapın yani. Eliniz alışsın.
Body'ye geliyorum. Body'de biliyorsunuz her zaman yaptığımız şeyler vardı. Margin 0, değil mi? Padding 0 ve box sizing border box. Box sizing border box. Evet. Kaydettim. Bir de şu H1 class'ımın içerisine geliyorum, diyorum ki şöyle yapayım ben. Şimdi buna bir ID vereceğim. Tamam mı? ID counter diyorum. Şimdi ben bu ID bilgisini çekeceğim JavaScript'te. O yüzden bir ID veriyorum buna. Get element by ID ile bu ID'yi çekeceğim. Burada direkt yazayım ki ben buna. Style dedim. Margin bottom 32 piksel olacak. 32 piksel. Margin bottom 32 piksel verdim. Bir font size vereceğim. Font size. Buna da 128 piksel vereceğim. Bir de renk verelim buna. Renk color diyorum. Çarpı işaretimi koydum. F B C 0 2 D verdim. Tabii şuraya bir noktalı virgül koymadık. Noktalı virgülümü koydum. Başka bakalım. Bir de font weight verelim. Font ve weight 2 nokta. Bu da 400 olsun. Noktalı virgülle kapattım. Gördüğünüz gibi bu şekilde geldi. Bunlar şu anda işlemiyor tabii. JavaScript kodlarını yazmadık. Yalnız bunu ortalamadı. Şuna bir bakalım. Şurada VW olacak. VH değildi. VW olacak. Gördüğünüz üzere ortaladı bunu. Tamam. HTML ve CSS kodlarımızı yazdık. Şimdi de JavaScript kodlarımızı yazmaya başlayalım. Öncelikle ben şöyle yapacağım. Globalde bir değişken tanımlayacağım. Let global counter eşittir 0 diyorum. Şöyle bir değişken tanımladım. Hemen sonrasında ilk olarak diyorum ki bakın arkadaşlar, function, bir fonksiyon tanımlıyorum. Fonksiyon tanımlarken ne yapıyorduk? Function diyoruz. Şöyle ben update color diyorum. Dışarıdan parametre almayacaksak direkt parantez açıp kapatıyoruz. Yani içeriden bir parametre alacaksak şu şekilde buraya bir parametre veriyoruz. Ben x diye bir parametre verdim.
Değişken tanımlıyorum. Let display eşittir document nokta get element by id diyorum. Parantezimi açıyorum. Tırnak içerisinde counter diyorum. Burada yaptığımız şey şu. Diyoruz ki buradaki ID'si counter olanın ben display değişkenine atacağım. Öyle düşünebilirsiniz. Bunun içerisine atıyorum. Daha sonrasında da diyorum ki if dedim. Parantezimi açtım, kapattım. X eşit eşit 0 olduğunda, eğer diyorum ki yani x eşit eşit 0 ise parantezimi açtım, kapat, süslü parantezimi açıyorum. Display nokta style nokta color eşittir. Bir renk kodu vereceğim. Bu renk koduna eşit olacak. Burada da diyorum ki hemen bir kodum ben yazayım. Fatsa, Bursa, Ceyhan 0, 2 Denizli. Bu kod olacak. Bu kod çalışacak. Yani bu renk kodu çalışacak. X eşit eşit 0 olduğunda bu kod çalışacak. Sonra diyorum ki else if dedim. Parantezimi açtım, kapattım. Eğer diyorum x küçüktür sıfırdan ise sıfırımı koydum. O zaman geçerli olacak. Kod bloğu şu olacak. Display nokta style nokta color diyorum. Eşit diyorum. Tırnağımı açtım. Şimdi başka bir renk kodumu yazacağım. Denizli 32 Fatsa 2 Fatsa. Tabi başına da bir çarpı işareti koyuyorum. If dedim. Parantezimi açtım, yaptım. X büyüktür sıfırdan olduğunda süslü parantezimi açıyorum, kapıyorum. Yine diyorum ki display nokta style nokta color eşittir Renk kodumu yazıyorum yine. 388 Edirne 3 Ceyhan. Bu kod çalışacak. Şimdi benim burada renk kodu, rengimi değiştirecek fonksiyonumu hazırladım. Ben artık bu fonksiyonumu çağıracağım. Buradan direkt update color diyerek çağıracağım. Geldim. Bu kısmım tamam. Yani rengini değiştirdiğimiz fonksiyon burada yazdık. Buraya geliyorum, diyorum ki ilk olarak function increase. Şimdi artışı yapacağız. Parantezimi açtım, kapattım. Fonksiyonumu tanımladım. Ve süslü parantezimi açıyorum, kapıyorum. Yani fonksiyonum bu şekilde tanımlıyorum. Bir fonksiyon yazacağım. Hemen bir değişken oluşturuyorum. Let display diyorum yine eşittir document nokta get element by id dedim. Parantezimi açtım, kapattım ve counter diyorum. Counter dedim. Yine aynı şeyi yaptım. Buna eşitledim. Diyorum ki display, burada da artışı yapacağım. Tamam mı? Burada ben rengini yaptım. Burada da tıkladığımda butona tıkladığımda artacak. O yazı 1, 2, 3, 4, 5 diye vesaire gidecek. Diyorum ki display nokta display'in inner text özelliği eşit artı, pardon şöyle eşittir artı artı global counter. Bakın burada bir değişken vermiştim. Bu genel değişken bir bir artacak burada. Tamam mı? Ve diyorum ki burada fonksiyonumu çağırıyorum. Ve ayrıca bu değişkenim buradaki bu fonksiyonun içerisindeki olacak rengi verecek. Burada hangi olay yaşanırsa x eşittir 0 olduğunda, x eşittir x küçüktür 0 olduğunda, x büyüktür 0 olduğunda ayrıca bunu da yapacak. Geldim. Şimdi artışımızı yaptık. Kaydedelim bir. Go live diyelim. Yaptık ama çalışmıyor. Neden bir bakalım. Çünkü çok basit. Çalışmaması çok basit. Hemen geliyorum, diyorum ki pardon, şöyle diyelim. Script src. Bu dosyamı çekmedim ben. Ondan dolayı.
Script src dedim. Geliyorum hemen burada script nokta js dedim. Tamam mı? Burada ben script dosyamı çekmiş oldum. Bunu çekmesek bu bizim burada yazdıklarımızı görmez. Kaydettim. Ve şimdi bakın gördüğümüz gibi istediğimiz geldi. Hemen geldim buraya. Yine bir fonksiyon diyorum. Decrease dedim. Parantezimi açtım, kapattım. Süs parantezimi açıyorum, kapıyorum. Geliyorum hemen buradan bunu kopyalıyorum. Zaten sadece tam tersi olacak. Yapıştırdım. Bunda da eksi eksi gidecek. Eksi eksi. Kaydettim. Eksi eksi. Artı artı. Şöyle artı diyelim. Bir reset tuşumuz kaldı sadece. Bu bir tık farklı. Function diyorum. Bunda da reset diyorum. Parantezimi açtım, kapattım. Ve süs parantezimi açtım. Yine bir fonksiyon tanımladım burada. Geliyorum bunu burası kopyaladım. Aynısı olacak. Burada diyorum ki global counter eşittir 0 olacak. Tamam mı? Ve display nokta inner text, buraya dikkat edelim, eşittir global counter. Bu kadar. Ben burada global counter'ımı sıfırladım. Global counter'ımda bunun inner text'ini eşitledim. Rengini de geliyorum. Yine buradan kopyaladım, yapıştırdım. Bakın burada yaptığım şey şu. Burayı baştan anlatayım. En kolay aslında reset yani. Bir değişken tanımladım. Sonra bu değişkenimi, değil mi, counter diye bir h etiketi vardı orada. Ona atadım diye düşünebilirsiniz buraya. Artık bu display bu h1 etiketi gibi çalışacak. Yukarıdan global counter diye bir değişken tanımlamıştım. Bu global counter'ıma diyorum ki 0 olsun, eşittir 0 olsun. Display nokta inner text bu global counter'ıma 0 olsun. Sonra rengi de buradan çekmiştim zaten. Kaydettim. Geliyorum, bakıyorum. Artışım oluyor. Evet, eksilme de oluyor. Reset diyorum. Reset çalışıyor.